Efendim vejeteryanlar, yeni ürünler denemeyi sevenler, yeni besinler keşfetmeyi sevenler ya da yeni tarifler denemeyi tercih edenler tam sizlere uygun olan bir yerdeyiz efendim. Şu an Tijen Beleli ile beraberiz. Peki Tijen Hanım ne yapıyor? İstiridye mantarı son dönemlerde çok sık duymaya başladığımız ve artık market raflarında, manav raflarında sık karşılaşmaya başladığımız bir ürün. Peki nedir istiridye mantarı? Vejeteryanlarla olan ilgisi nedir? Ya da yeni ürünler keşfetmeyi sevenlerle ilgisi nedir? Hemen Tijen Hanım'dan detayları alacağız. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun siz.
Bizler burada sizlere misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk. Öncelikle röportajımın açılışında söylediğim üzere istiridye mantarı nedir? Vejeteryanlarla olan ilgisi nedir istiridye mantarının?
İstiridye mantarı besin değeri çok yüksek lifli bir gıdadır. Vitamin ve protein deposu olarak bilinir. İstiridye mantarı bilinen en iyi bitkisel protein kaynağıdır. Et tüketmeyen kişiler tarafından tercih edilmesinin sebebi kırmızı etle aynı protein değerine sahip olması.
Ancak içerisinde yağ bulundurmayışı da cazip noktalarından.
Aynen öyle. Kırmızı eti tüketirken proteinle beraber yağ da vücudumuza almış oluyoruz. Ancak istiridye mantarında yağ oranı neredeyse yok denecek kadar azdır. Saf proteini vücudumuza alırız. Bu da tercih sebebidir.
Şimdi vejeteryanlar et tüketmedikleri için, et grubu ürünler tüketmedikleri için istiridye mantarını tercih ediyorlar. Peki bunun dışında, yani et tüketmeyenler dışında da yeni tariflerde denenebilecek bir ürün gibi geliyor kulağa.
Evet, istiridye mantarıyla çok çeşitli yemekler, leziz yemekler ortaya çıkartabilirsiniz.
Peki istiridye mantarıyla normal mantar arasındaki fark sadece protein oranları mı?
Şöyle lezzet olarak da çok farklılar. İstiridye mantarıyla tavuk ve et ürünlerine yaptığınız tüm yemekleri et ve tavuk kullanmadan sadece istiridye mantarı kullanarak yapabilirsiniz. Çok kendine has bir aromatik lezzeti vardır. Biz bunların sürekli denemelerini yapıyoruz. Çorbasından köftesi, böreği, kavurması, sotesi, mangalı, ızgarası her şeyini çok lezzetli şekilde kullanabilirsiniz.
Yani burada aslında şu evde kal çağrılarına uymak durumunda olduğumuz şu günlerde de mutfakta daha fazla vakit geçirir olduk. Ama tabii ki yediğimiz şeylere de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kilo olarak da <laughs> birazcık bizleri etkiliyor. Ama beraberinde evde kal çağrılarına uyduğumuz şu günlerde biraz daha organik tarıma, organik gıdalara da yönelir olduk. Acaba istiridye mantarı organik tarıma dahil ürünlerden biri midir?
İstiridye mantarı organik tarıma dahil ürünlerdendir. Ancak tam organik diyebilmek için bir ürüne, ürünün oluşumundaki kullandığınız ham maddelerin de tamamen organik olması gerekiyor. Biz burada kompostlarımızı yaparken hiçbir kimyasal üretim aşamalarında hiçbir kimyasal kullanmadan tamamen doğal olarak üretim yapıyoruz. Mümkün olduğunca en doğal şekilde, organiğe en yakın şekilde üretimimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Tabii bunun üretim kısmını da görmemiz gerekiyor. Nasıl üretiliyor, nasıl bir süreçten geçiyor? İsterseniz önce bir kuluçka bölgesine gidelim sizlerle, izleyicilerimize de gösterelim. Sonra diğer alanlara da geçelim. Şimdi bu alanda neler oluyor?
Şimdi bu alanda hazırladığımız kompostlarımız, öncelikle kompost yapacağımız zaman hijyene çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kullandığımız samanın içerisinde yararlı ve zararlı bakteriler var. Zararlı bakterileri yok edip yararlı bakterileri yaşanır halde kompostumuzun içinde olması gerekiyor. Kompostumuzu hazırladıktan sonra kuluçka odalarımıza yerleştiriyoruz. Şu an burada hazırlanmış kompostlarımız 30 günlük, 25-30 günlük arasında bir kuluçka dönemine girdiler. Bu dönemde tohumlarımızın sarım yapması bekleniyor. Gerekli iklim şartlarını kuluçkaya göre ayarlıyoruz. Nemi, ısıyı, havalandırmayı.
Kompost dediğiniz şey bu torbalama sistemi oluyor sanırım.
Evet. Evet, bunlar bizim içerisinde kompost olan torbalarımız.
Ne var içerisinde bunların Tijen Hanım?
İçerisinde saman ve tohumun sarım yapıp mantarın çıkmasını sağlayacak bazı besinlerimiz var. Besin kaynakları.
Aslında lezzetini ilk belirlediği anlardan bir tanesi bu kuluçka alanındaki kompostlar diyebilir miyiz?
Ya kesinlikle öyle, evet. Kesinlikle öyle. Torbalarımızı 30 gün burada bebek gibi her gün bakıyoruz. Sarım yapmış mı, ne durumda, kaç günde hangi aşamaya gelmiş, neye ihtiyacı var. Bunları her gün kontrol ediyoruz ve bunların en son pin vermesini bekliyoruz. Bu kesiklerimizi belli gün sonra kendimiz atıyoruz torbalarımıza ve o kesiklerden pinlerimizin gelmesini bekliyoruz.
Burada efendim 25-30 gün sonra oluşan pinler, yani artık mantarların kendini göstermeye başladığı anlar oluyor. Ben hatta birkaç tane erken çıkan pini gördüğümde burada prematüre, sabırsız mantarlar diyorum onlara. Erken çıkmaya başlayanlar da oluyor. Peki acaba son hali nasıl oluyor? Son bu torbalardan, yani kompostlardan çıkış hali nasıl oluyor? Onlara da bir göz atalım isterseniz.
Efendim şimdi yanımızda işin başındaki isimlerden, işin mutfağındaki